Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda, video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adana Demirspor ile kariyerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rakibimiz Göztepe Ziraat Türkiye Kupası'ndayız arkadaşlar. Deplasmandayız. Umarım kazanırız arkadaşlar. Maalesef bir önceki videoda Fenerbahçe'yi üç iki yendik. Ona maalesef demiyorum. Maalesef mikrofonu kapalı unutmuşum. O yüzden sessiz video arkadaşlar. Kusura bakmayın. Maç başladı. Başarılar Adana Demirspor. İlk maçta güzel skor elde edip ikinci maçı rahat çalmak istiyoruz. Özellikle deplasmanda atabildiğimiz kadar atmak istiyoruz. Adem vurdu. Top dışarıda. Kale vuruşu. Süper Lig'de Göztepe'nin sahasında oynamıştık. Transfer sezonundan önceki son maçı. O maçı o maç iki iki berabere bitmişti. Acaba bu maç nasıl sonuçlanacak? Svensson Belhanda'yı gördü, çok güzel. Belhanda'dan pas. Emre Taşdemir. Emre Taşdemir. Orta şansı. Açmadı ortasını. Pas geçmedi Dibba'ya. Halil karşılayan Rasul. Taç Göztepe'nin. Kayan. Tijanic. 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 Emre Taşdemir son anda dokundu. Şimdi Belhanda. Gol pozisyonu olabilir. Mario Balotelli gole gidiyor. Balotelli atabilir. Haydi Balotelli. Haydi Balotelli. Kaleci. Atak devam ediyor. Akintola bekledi. Geriye oynadı. Belhanda gol pozisyonu, pas verdi Castro'ya. Castro, Belhanda, Younes Belhanda. Top Göztepe'de. Uzun bir top şimdi. İdeye, İdeye, Halil Akbunar, Halil karşılayan Samet, Halil Paluli'nin koşu yoluna, Paluli ortasını açtı. Kafa kaleci Berk Özer. Top Adana Demirspor'da. Belhanda bekledi. Belhanda'dan Castro'ya. Castro Svensson'a pas. Svensson Akintola ile oynadı. Akintola gol pozisyonu. Akintola ortasını açtı. Adem Büyük ve top ağlarda. Dünya küçük Adem Büyük. bir sıfır Adana Demirspor önde. Adem Büyük'ün golü. Adem Büyük devre arasında geldi. Adana Demirspor ile çıktı. İkinci maçta da golünü atıyor. İlk maça Fenerbahçe karşısında çıktı. O maçta golünü attı. İkinci maçta da ikinci maça da Adana Demir ikinci maça da Göztepe deplasmanında çıktı.
Takımın golü. Ve on sekiz numara Adem Büyük.
O maçta da golünü atmayı başardı. Bravo Adem Büyük. ikide iki gidiyor. Şimdi gol pozisyonu Rasul.
Svensson, Akintola verdi pasını Castro'ya. Castro'dan pas Dibba'ya doğru, isabetsiz bir pas. Paluli, Halil, Envo Bodo. Envo Bodo. Çalımı çok güzel. Envo Bodo verdi pasını, son anda kritik müdahale. Şimdi tehlikeli geliyor Adana Demirspor. Balotelli, Emre Taşdemir verdi pasını Adem Büyük'e. Adem, Castro, Castro ve direkten dönüyor. Castro otuz metreden falan vuruyor. Çok sert vuruyor. Bayağı bir uzaktan vuruyor. Top direkten dönüyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Takımımızı sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayınız. Teşekkürler.
Orta gol pozisyonu. Top Adana Demirspor'da. Castro Adem Büyük'le oynadı. Adem Büyük. Adem bırakmadı Adem. Pasını aktarabildi Balotelli'ye. Balotelli'den Akintola. Akintola bekledi. Akintola bırakmıyor. Gördü çok güzel Emre'yi. Emre Taşdemir ortası. Adem'den önce müdahale. Atak devam ediyor. Akintola kaybetti topu. Akintola baskı alamadı. Paluli top sekti. Göztepe'de kaldı. Envo Bodo. Tijanic. Halil Akbunar. Paluli. Halil. Halil verdi. Envo Bodo. Gol pozisyonu. Envo Bodo verdi. Rassol'den kritik müdahale. Samet. Şimdi Dibba. Dibba. Dibba'dan pas. Balotelli'ye. Balotelli kontrol edemedi. Haydi Belhanda. Yapma. Envo Bodo. Top Dibba'dan sekti. Göztepe'nin atağı devam ediyor derken Emre Taşdemir çok sert girdi. Topu kazandı. Balotelli aradan. Adem Büyük. Adem bekledi. Dibba. Dibba aradan. Mario Balotelli'ye doğru. Kaleci Özçimen. Adem Büyük'ü iyi ki aldım. Envo Bodo. Halil. Halil Akbunar. Halil. Halil aradan yolladı. Gol pozisyonu. Rassol kritik dokunuş. Rassol. Penaltı bekliyor Göztepe, oyun devam ediyor. Şimdi Belhanda aradan Mario Balotelli'ye pas. Balotelli gönderdi Svensson'a. Svensson'dan Akintola'nın koşusu yoluna offside. Şimdi deminki penaltı beklediği Göztepe'nin pozisyona vardan bakılıyor. Ve penaltı yok. Endirekt serbest vuruşu Göztepe kullanıyor. Çankaya. Halil'e doğru. Halil mi Dibba mı? Dibba. Bravo Dibba.
Paluli. Halil mi Dibba mı Dibba. Dibba verdi pasını Belhanda'ya. Belhanda Castro. Şimdi Adem Büyük. Adem Büyük çok güzel topu sakladı. Dibba. Dibba. Top döndü. Belhanda gol pozisyonu. Verdi sağ tarafa Svensson. Svensson. Castro. Belhanda. Kaleye. Şut ve kaleci korner. Korner. Belhanda açtı ortasını. Adem sekti top. Balotelli'den önce müdahale. Dibba indirdi. Belhanda ortası arka direk uzaklaştırdılar. Dibba ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu Göztepe sıfır, Adana Demirspor bir. Adem Büyük'ü sola alalım. Dibba çıkartalım. Aston Balonga'yı alalım. Adem solda oynuyor. Aston Balonga'yı santrafora koydum. İkinci yarı başladı. İkinci yarıda da başarılar Adana Demirspor. Tijanic. Tijanic gidiyor. Tijanic verdi pasını, uzaktan bir şut, top dışarıda, isabetsiz bir şut. Pas hatası yapma bak, şu pas hatalarını yapmayın Allah rızası için ya. Allah rızası için yapmayın şu pas hatalarını ya. Ee, bir önceki videoda Göztepe maçı da vardı ya iki iki biten. Onda da bu, bu golün aynısını yemiştik. Yine kaleci başlatırken out'u pas hatası yaptı. Bomboş kale attılar. Bu maçta da öyle oldu ya. Belhanda. Belhanda top kaybetti. Halil. Tijanic. Var ya, bu olay sadece Göztepe maçında oluyor ya nedense bir de. Diğer maçların hiçbirinde böyle bir şey yaşamadım ben. Sırf Göztepe maçında oldu kariyerde. Ver Belhanda. Akintola ver. Aston Balonga. Pas istedi Adem Büyük. Adem verdi. Balotelli sert vurdu. Kaleci korner.
Göztepe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz numara Yalçın Kaya.
Belhanda. Balotelli.
Oyuna giren on dokuz numara Benjamin Saute.
Balotelli. Top sekti. Rasul vurdu, top dışarıda. Rasul. İdeye mi? Rasul mü? Haydi Rasul. Bırakma Rasul. Kralsın Rasul. Şimdi Akintola. Akintola sıyrılamadı. İdeye Tijanic. Halil. Halil. Halil yerde. Hakem sarı kartını gösteriyor Emre Taşdemir'e.
dört kişilik baraj. Orta. Top sekti. Kaleci Berk Özer. Akintola. Top geçmedi. Bırakmadı Akintola. Balotelli de desteğe geldi. Top Göztepe'de, aradan bir pas. Svensson kritik müdahale. Svensson'dan pas Akintola'ya şimdi. Akintola verdi Castro'ya pas. İsabetsiz. Envo Bodo. Tijanic. Tijanic. Son anda Rassol. Çok kritik müdahale Rassol'den. Castro. Belhanda. Younes Belhanda. Bırakmayacağım dedi. Bırakmadı. Belhanda. Adem Büyük. Adem gidiyor. Adem. Adem kaleye baktı. Adem vurdu. Top dönüyor. İdeye. İdeye. Halil Akbunar. Halil. Halil gidiyor. Halil kurtardı. Emre Taşdemir'den ama isabetsiz bir pas. Bırakmıştım topu. Taç. Svensson. Castro. Castro gidiyor. Castro. Akintola. Akintola. Aston Balonga. Aston Balonga kurtardı topu. Verdi Akintola'ya. Önü bomboş. Akintola. Gol pozisyonu. Pas. Balotelli. Mario Balotelli atıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nın gol kralı. Dördüncü golünü atıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda. Balotelli atıyor. iki bir önde Adana Demirspor. Haydi bu sezon hem Ziraat Türkiye Kupası'nda kupa kaldıralım hem de Spor, Spor Toto Süper Lig'de. Haydi. Rassol topu kazandı. Aston Balonga. Aston Balonga Akintola ile oynadı. Akintola gitti. Akintola Balotelli verdi Adem'e. Adem büyük ve kaleci son anda. Adem vurdu son anda. Köşe vuruşu. Belhanda paslaşarak kullandı. Mario Balotelli kaleye baktı. Balotelli vurdu, top döndü. Atak devam ediyor. Belhanda orta. Kafa gelmedi Rassol'dan. Atak devam edecek mi? Etmiyor. Baskı sürüyor ama derken çıkardı Göztepe topu oradan. Şimdi pas. Halil. Envo Bodo. Envo Bodo ayağından açtı topu. Akintola. Mario Balotelli. Balotelli Aston Balonga. Aston Balonga. Adem bana at dedi. Adem Büyük. Adem Büyük. Adem ve Adem Büyük atıyor. Adem Büyük. Dünya küçük. Adem Büyük. Kendisinin ikinci takımının üçüncü golü. Adana Demirspor ile ikinci maçında Adana Demirspor ile çıktı. İki maçta üç gol atıyor Adem Büyük. üç bir önde Adana Demirspor.
Konuk takımın golü on sekiz numara Adem Büyük.
Envo Bodo. Envo Bodo. Stamboli. Stamboli verdi. Jahovic. Gol pozisyonu. Pas Halil'e. Halil. Son anda Emre Taşdemir topu kazandı. Emre Taşdemir gidiyor. Emre. Emre. Bırakmadı Emre. Adem Büyük. Adem. Adem gidiyor. Adem aradan. Aston Balonga. Gol pozisyonu. Şut. Top dönüyor. Adem hat-trick yapmak istiyor. seksen altıncı dakika. Akintola verdi pasını. Castro. Balotelli. Balotelli verdi. Adem'e doğru, Adem kaçmadı ama. Tijanic. Envo Bodo uzun yolladı. Taç. Hızlı bir top. Adem. Balotelli. Adem Büyük'ün koşu yoluna doğru. Adem Büyük çıkmadan topa yetişti. Adem gidiyor. Adem topu kaybetti. Ama top Adana Demirspor'da kaldı. Belhanda güzel döndü. Belhanda gitti. Belhanda. Akintola. Akintola. Kaç dedi Svensson'a. Kaçtı Svensson. Svensson. Ortası. Castro. Kaleci. Aston Balonga. Vurabilecek mi? Vuramadı. doksan artı iki ve maç bitiyor arkadaşlar. Göztepe bir, Adana Demirspor üç maçın sonucu. İşte goller. Akintola verdi. Adem vurdu. Top ağlarda bir sıfır. Burada pas hatası. Şut bir bir. Burada Akintola gidiyor. Akintola verdi pasını. Balotelli iki bir oldu. Akintola bu arada iki tane asist yaptı. Aston Balonga'nın pası. Adem kaleye baktı. Adem ve top ağlarda. Maçın sonucu üç bir. Sizce maçın adamı e, kim arkadaşlar? En çok oy kime verilmiş? Adana Demirspor'da bakalım. Pardon, en çok performans kim sergilemiş? E, şu M R yazıyor ya. M R ne demek onu bilmiyorum. Ama en çok, ya bir saniye. Lan ben Göztepe'ye bakıyorum değil mi şu an? Aynen. Bakalım. Adem Büyük onda onluk performans sergilemiş. Balotelli sekiz virgül altı, Akintola sekiz virgül iki. Yani maçın adamı arkadaşlar Adem Büyük seç- seçiliyor. Maç sonu röportajına bakalım.
Have you got time for a few questions?
Ee, şansınızın daha yüksek olduğunu kabul ediyor musunuz? Evet, iyi bir konumdayız. Adem Büyük bugün dikkat çeken bir performans sergiledi. Nasıl yorumlarsınız? Harika bir performans. Bugünkü maç farklı bir şekilde sonuçlanabilir miydi? Ee, e, skor onlar için adil olmalı dedim.
Thank you for answering the questions.
Ligde yedinci sıradayız. Ligde bakalım gol krallığı durumuna. Süper Lig'de gol krallığından Balotelli düşmüş ya. Yok yani üçüncü sıradaydı ya, Balotelli beşinciliğe düşmüş. Balotelli'nin ligde sekiz golü var. Aston Balonga'nın on iki var. Neyse, umarım bir ara Balotelli toparlar diyeceğim. Ama asiste Balotelli asist kralı, on asistle gol yenmeyen maç. Ee, bakalım. Ee, bizim takım yok. Kaç kişi bizde sarı kart yemiş? Pardon, kırmızı yemiş. Bir tane Svensson yemiş, o kadar. Başka da kimse yememiş. Türkiye Kupası'na bakalım. Ziraat Türkiye Kupası. Orada gol kralı Mario Balotelli. Adem Büyük de var. O dördüncü sırada. Asist kralı Aston Balonga ve Akintola.
You only get one life, and brother, we know that it's not a long ride.
Tamam.
Tell them better recognize the gold when they see it.
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Man, I know what they see in me.
Kendinize iyi bakın.
Made in his image, raised on a block though, still I've been.